Yerinde say. Küt alır.
Batman'ın Beşiri ilçesinde görev yapan Mardinli Jandarma Uzman Çavuş Şükrü Taş silahını temizlediği sırada silahın kazara ateş alması sonucu ağır yaralandı.
Mardin ilinde tamamlamıştır. Mütakiben gördüğü Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde.
Ancak yapılan müdahalelere rağmen Taş kurtarılamayarak şehit oldu. Şehidin cenazesi Batman'da yapılan tören sonrası Mardin'e getirildi.
Kendisini Peygamber Efendimiz'e, salihlere, sıddıklere,
Turcaun. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim.
Midyat ilçesi Altıntaş Jandarma Komutanlığı'nda yapılan tören sonrası gözyaşları ve dualar arasında defnedildi. Evli ve altı çocuk babası olduğu öğrenilen şehit Taş'ın vefatı ailesi ve yakınlarını yasa boğdu. Törene Mardin Valisi Tuncay Akkoyun, Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Tuncay Akkoyun, İl Jandarma Komutanı Tahsin Saruhan, İl Emniyet Müdürü Cebrail Buğday, kurum amirleri, şehidin ailesi ve vatandaşlar katıldı.
Ve misafirler, şehit defin tören programını arz ediyorum.
Saygı atıcı, nişan vaziyeti al. Emniyeti aç. Ateş!